Düz taban veya esnek düz taban olan kişilerin squat yapmasında bir problem olur mu?
Bir problem olmaz ama squat dediğimiz olay şöyle bir şey. Vücut anatomik oranlarıyla aslında biraz alakalı bir egzersizdir. Yani mesela gövde boyunun çok uzun olması ya da düz taban olması, yani ayak kavisinin nispeten daha düz olması squat'ta bazı dezavantajlar hareketin icrasında doğurabiliyor. Herkes de squat yapmak zorunda değil yani. Squat olmazsa olmaz bir egzersiz değil. Faydalı mı? Faydalı egzersiz. Ama eğer düz tabansan büyük bir ihtimal ayakların içe doğru artık yavaş yavaş basacak ve dizlerin hafif hafif böyle bir V işaretiyle squat'ın çökme esnasında birleşecek. Yükseliş esnasında da böyle açılacak. Bunu özel tabanlı ayakkabılar kullanarak giderebilirsiniz ya da mevcut ağırlıklarınızı çok arttırırsanız bu hareketi vücut yapmaya daha çok meyilli olur. Mümkün olduğunca quadricepslerinizin core merkezinin kaldırabileceği, stabil olabileceği kilolar seçerseniz de çok büyük bir problem yaşamazsınız. Ama dediğimiz gibi yani herkes bence kendi anatomisine ve ortopedisine uygun hareketler seçerse, programını buna göre dizayn ederse daha konforlu bir antrenman geçirir.